Kite, Atranos. Bu kaleler düştüğünde Bursa'yı bizden kim koruyabilir Osman Bey?
Vallahi marifet iltifata tabidir. Biz de heyecanla seyircimizin yeni sezonda tasarladığımız dünya ile ilgili nasıl bir fikriyatı olduğunu merakla bekliyorduk. Muazzam bir ilgi gördü. Bizim de hedeflediğimizden daha fazla ilgi gördü. Bu da bizi mutlu etti. Çünkü seyirci uzun zamandır aslında bunu bekliyordu. Devletleşme süreci nasıl olacak? Orhan kim? Alaaddin kim olacak? Hep sorduğu suallerdi bize. Yeni rakiplerimiz kim olacak? Yeni dünyamız nasıl olacak? Bir nevi bu fragmanda onların bu duygu ve düşüncesini besleyen bir fragman oldu. İstediklerini aldıklarını düşünüyorum.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı. Türk'ün sultanını seçmek için ayrı mücadele başladı.
Bu yıl yepyeni bir Osman'la karşı karşıya gelecekler. Sezon boyunca bugüne kadar izlediklerinden başka bir dünya, başka bir hikaye ve başka bir atmosferi izleyecekler. Biz bu atmosferi kurabilmek için de bu yıl hakikaten dizi bittiği andan itibaren ekibimiz İ T S'ye çalıştık. Aşağı yukarı Haziran'ın on beşinde bitiriyoruz. Ee, tekrar Ağustos'un on beşi yirmisi gibi, hadi Ağustos'un yirmi beşi gibi bir zamanda tekrar setlere geri dönüyoruz. Bu iki, iki buçuk ay demek bizim gece gündüz çalışmamız demek aslında. Neredeyse çok az tatille e, ekrana dönüyoruz. Bu yıl işimize iyi konsantre olduk. Geçen yıl malum depremdi. Onun duygu dünyasıyla, onun üzüntüsüyle hemhaldik. E, bu yıl e, inşallah o yaraları da kısa sürede sararız. E, biz de seyircimize yepyeni bir Osman sunmaya vaadiyle yola çıktık.
Ey gidi Bursa! Ya sen ya da ben.
Ben Osman Beyoğlu Orhan Bey.
Aslında bu klasik Osman hikayemiz. Her yıl e, neredeyse yirmi oyuncuyu yeniden hikayemize dahil ederiz. Düşmanlar, dostlar, aile, arkadaş. Bu yıl da ama e, bu yılın farkı ne? Bu yıl gerçekten tarihte yaşamış devasa isimler evimize konuk olacak, dizimize konuk olacak. Orhan, Alaaddin, Yunus Emre, Germiyanoğlu Yakup, onun oğulları, e, Bizans tarafı, e, bunları ilk defa seyirci izlemiş olacak. Uzun zamandır merak ettiği karakterlerdi. E, İnşallah bu yılda bu karakterlerle yeni bir Osman rüyasını göreceğiz.
Biz küçüklerimizin zaferlerine daim seviniriz.
Ama siz madem sevinirsiniz, biz sizi daha çok sevindireceğiz.
Hayatım, varlık gayem.
Osman Bey oğlu Alaaddin Bey. Sultan Hazretleri ile görüşmek için geldim.
Aslında ben tarih okuyabilmek için büyük bedeller ödemiş bir adamım. Tarih benim her şeyim. Yani durmadan da gece gündüz tarihi kitaplar, metinler okuyan birisiyim. Her insanın bu hayatta bir durduğu yer var, varlık gayesi var, mutlu olduğu alan var. Ben de bu alanda mutluyum. Ve tarihi projeleri, büyük tarihi projeleri imza atmaya devam edeceğiz.
Kayı damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Biz aslında pilotumuzda ziyarete açtığımız zaman e, bu ilgiyi ziyadesiyle görmüş olduk. yüz beşe yakın ülkede Osman yayınlanıyor. Tabii bu sizin e, yaptığınız bir eserin bu kadar çok ilgi görmesi sizi herkese mutlu ediyordur. Ancak e, bizim medeniyetimize ait bir hikayenin bu kadar ilgi görmesi, bu kadar sevilmesi beni daha fazla mutlu ediyor. Çünkü anlatmak istediğim, e, ulaştırmak istediğim mesajın birçok kişi tarafından algılanması e, benim hayallerimin gerçekleşmiş olmasına neden oldu. Geçenlerde Güney Afrika'dan birisi geldi. Onu YouTube'dan da sosyal medyadan da paylaştık o kişiyi. Siz benim Türklere ve Müslümanlara bakış açımı değiştirdiniz, İslam'a bakış açımı değiştirdiniz dedi. Güney Afrika'dan sadece bizim pilotunun açıldığını duymuş, o burayı ziyaret etmek için geldi. Bu herhalde dünyalara değer diye düşünüyorum kendi adıma.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Gazaya hazır mısınız?
Ferman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.
Kite, Atranos. Bu kaleler düştüğünde Bursa'yı bizden kim koruyabilir Osman Bey?
Ey gidi Bursa! Ya sen ya da ben.
Ben Osman Beyoğlu Orhan Bey.
Bugün sancaksız ocağına bir er geldi. Osman'ın oğlu Orhan.
Osman Bey oğlu Alaaddin Bey. Sultan Hazretleri ile görüşmek için geldim.
Biz küçüklerimizin zaferlerine daim seviniriz.
Ama siz madem sevinirsiniz, biz sizi daha çok sevindireceğiz.
Destur! Destur! Osman Bey!